Çok güzel dondurmam ya. Emir bak dondurmama.
Ay çok güzel bir dondurma alabilir miyim?
Hayır anneciğim, bu benim dondurmam.
Hı?
Efe hayır, bırakır mısın? Bu benim dondurmam.
Emir, annem dondurmayı vermiyor. Buldum.
Hmm, çok güzel dondurma.
Anne sana bunu versem dondurmayı verir misin?
O ne bakayım? Hmm. Hayır istemiyorum. Ben dondurmamı daha çok seviyorum.
Ya üf ya. Bir fikir bulmam lazım. Buldum.
Ay dondurmam. Efe o sesler neydi öyle ya? Düştün mü? Anneciğim.
Anne bunu versem bunu, bunu verir misin?
Don... O ne bakayım, çevirsene, o ne öyle? Kutu. Aa, bakayım pamuk şeker mi o? Bakayım ne resimler var üstünde. Aa, ama benim dondurmam daha güzel. Hayır veremem Efe.
Şimdi sen görürsün anne.
Çok da güzel dondurmam var. Efe'ye iyi ki vermedim değil mi Emir? Ay anneciğim dikkat et, ne oldu? Efe. Güzel mi anneciğim dondurma?
Anne bak sana dondurma getirdim.
Aa Magnum. O benim olsun mu Efe? Al bu senin olsun. Al anneciğim. Teşekkür. Bu ne ya? Efe bu ne? İçinde hiç yok ki bunun ya. Efe beni kandırdın, gel buraya. Efe şu an bıyı... Efe böyle değişik bir şey oldun sen şu anda, biliyor musun? Cipsi yeme bakayım, bir gözlerini aç bakayım iyice. <laughs> Gözlerin kıpkırmızı oldu. Aa şimdi de bıyıklı bir adam oldun Efe. Bıyıklı oldun. Sinir. Aa sinirli oldun. Aa, aa sinirli oldun. Aa gülüyorsun. Bir de dil çıkar bakalım. Aa bu nasıl oldu böyle? <laughs> Bu da komik oldu. Ay Efe ağzından gökkuşağı geliyor. Aa, ağzından gökkuşağı geliyor bildiğin Efe. Şimdi de dişleri. Ay dişlerim daha demin çok çirkindi. Çürük gibi sen. Ay çürük gibi dişlerim var daha demin. Bakayım. Ah daha demin gökkuşağıydı bu gökkuşağı. Ah şimdi ağzın kapandı. Böyle. Böyle duruyorsun. Böyle duruyorsun. <laughs> Şimdi de ağlıyorsun Efe. Gülüyorsun. Şimdi çok sinirlisin. Ay gülüyorsun şu an, çok komik gülüyorsun.
Şu an sadece yüzün çıkıyor. Bak şu an gülüyorsun. Sinirlendim bir anda. Emir'de nasıl çıkar acaba? Bir bakalım mı? Bakalım Emir'de nasıl çıkacak? Emir sinirli bebek oldu. Şimdi de böyle üzgün oldu. Emir. Emir bak bakayım anneye. Aa, Emir'e bakalım Emir'e. Baksana Emir'e Efe. <laughs> Çok komik oldu Emir. İkinizde de oldu. Aa, ikiniz de çok komik oldunuz. Ay senin seni yiyor, seni yiyor Efe.
Beni nasıl yiyorsun? Beni yiyorsun.
Bakalım başlayalım. Oyun oynamaya var mısınız?
Evet.
Var mısınız? Hadi masaya bekliyorum sizi.
Hadi gel.
Otur bakalım Efe. Teyzen nerede?
Geldim. Ne bu oyun?
Bu oyun söylüyorum. Dev Kule Challenge oyunu oynayacağız. Oyunumuzu herkes yerine geçsin. Herkes yerine. Yerine.
Benim boyum uzamıyor.
Hayır zaten gerek yok. Boyunun uzun olmasına gerek yok. Yerine geç bakalım. Yerine. Şimdi ödüllerimi buraya koyuyorum. Ödüllerim sürpriz. Tamam mı?
Tamam.
Kutumu açmak yok. Açarsan ödül o görünürse oyunu oynamam.
Tamam. Ne yapacağız?
Emir sen burada duracaksın anneciğim. Dur bakalım. Efe hayır dedim. Şimdi kutumu açıyorum. Evet.
O teyzem ayakta neredeyse.
Kutuyu açtım.
Buyurun.
Bir sürü içinde küçük kutular var. Amaç ne?
Teyzem neredeyse ayakta.
Sen de ayakta dur. Kalk ama gerek yok çünkü ayakta durduğunda ona artısı yok. Şimdi amaç şu arkadaşlar. Bir dakika bırak. Hepsini dökeceğim. Şöyle diziyorsunuz. Dizmeye başlıyorsunuz. Ardından ikinci sıra.
Oo. Dev kule mi yapacağız?
Ardından üçüncü sıra.
Oo, bu benim için çok kolay.
Dikkat et, dökülebilir ama bir sürüler.
Dökülen yanar. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam.
En büyük kuleyi yapan da kazanır. Şimdi kutuların hepsini koyuyorum buraya.
Bunlar
Beraber yapalım. E, döken yani düşmesine sebep olan yansın. Ha, o zaman daha büyük bir kule çıkacak.
Efe ne dersin?
Mantıklı.
Tamam hadi.
çok kolay ya.
Senin için de şuraya biraz koyayım.
O kadar emin olma.
Tamam burada da seninkiler dursun.
Tamam.
üç, iki, bir dediğimde başlayacaksınız.
Tamam.
üç, iki, bir, başla.
Biraz şuraya gidelim. Şuraya gidelim hadi.
Yok ya.
Dökülmesine sebep olan kaybeder. Evet. Efe iyi gidiyorsun. Hayır Efe yanlış gidiyorsun. Efe yanlış gidiyorsun. Üçüncü sıraya geçtiniz. Evet. Evet hadi bakalım kim yenecek, kim yenilecek çok merak ediyorum.
Baba bak şimdi düşürecek bak.
İzleyin, izleyin.
Tamam.
İzleyin bak şimdi.
Ah, burası çok tehlikeli, ben size söyleyeyim. Orası tehlikeli. Ah, dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin. Evet, devam edin. Büyüyor. Kulemiz büyüyor. Bakalım. İkinci sıra.
Baba bak şimdi.
Oo, dördüncü sıraya geçtiniz.
Tamam, harika.
Baba şimdi düşürüyor bak. Bak izleyin şimdi.
Efe sen de oynayacaksın.
Hayır hayır.
Yana böyle beklemekle olmaz. Bakalım kim yeniyor. Evet, bekliyorum.
Baba bu kaçırmış.
Onu bırak istersen.
Bekliyorum. Hadi. Kaçıncı sıradayız? Bir, iki, üç.
Baya Allah!
Aa!
İşte.
Devam ediyor.
Sıfır desin de devam edelim.
Oo canıma değdi.
Devam ediyor.
Aa!
Aa! Hayır hayır, devam ediyor. Devam devam devam.
Devam.
Devam, yıkılmadı. Yıkılmasına sebep olan.
Hayır hayır. Seni
Ben yakın. Dikkat.
Yıkılmasına sebep olan. Bakalım kaçıncı sıradayız? Bir, iki, üç, dört, beş.
Dikkat yok yok hayır dikkat etmeli.
Efe yenilirsen sürprizi veremem bak, söyleyeyim.
Efe, Efe çok iyi gidiyoruz, dikkat et.
Evet evet, Efe koydu. Efe koydu.
Daha var var.
Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sıra.
Daha var var. Bir dakika. Daha ben koyabilir miyim?
Evet. Yanlardan devam edeceksiniz.
Devam edelim.
Mızıkçılık yok. Yandan.
Tamam.
Evet.
Gel buradan devam edelim. Getir.
Yandan. Yandan.
Getir. Yo yo şu, evet oraya sen koy.
Evet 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 evet.
Sen oraya koy. Sen oraya koy.
Evet Efe. Efe, Efe koydu. Hala yıkılmadı.
Şöyle.
Evet.
Gidiyor dur.
Durun.
Dur onu, onu şuraya koy. Onu şuraya koy. Onu şuraya koy.
Gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor, dikkat edin, gidiyor.
Tamam. Bir tane yere düşmüştü. Ben onu alayım hemen. Dur.
Hemen ee, kimse, herkes tamam.
Ben düşürdüm ama bir kere. Yani Efe şimdi düşürmezse Efe'nin kazancı oluyor.
Bakalım onu Efe koyacak.
Çok dikkatli koy.
Efe koydun mu? Be o Hayır, bir dakika, daha bitmedi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
He.
Kazandın. Tebrikler. Hazır mısın annem? Ödüller senin. Teyzen kaybetti. Hayır, ikisi yok. Hayır, ikisi yok. Bir tane seçeceksin. Hayır anneciğim, bir tane. Mızıkçılık yaparsan bir daha oyun oynamayız.
Efe dikkat et, kule devrilecek.
Ah! Efe kule devrilecek. Evet. Hangisi? Bu mu?
Yok.
Allah!
Aa!
Bu yıktı bu.
Ben yıkmadım, sen yıktın, sen çarptın.
<laughs> Oyun bittiği için sorun yok. Sürprizini seç. Hangisi? Seç bakalım.
Allah gitti.
Seç bakalım sürprizini. Evet. Bakalım ne çıkıyor. Aa, iki tane çıktı.
Bakayım.
<laughs> İkili çıktı.
Vay.
Hem hamburger çıktı hem pizza kola çıktı.
Onu da
Ben bakayım bana ver. O da benim olsun.
Anneciğim bu olmaz. Bunu da teyzene vereyim mi? Yazık.
bakayım ne var.
Bak bakalım.
Eh.
Aa, sosisli.
Bu da benim.
Efe hepsi senin olamaz.
Hepsini kaptı.
Anneciğim.
Efe bak oyuncağı verdiler. Bunu verdiler yine.
Bu ne be? Bende var bu.
Efe anneciğim çok güzel. Ne olacak Efe? Bir tane daha olsun anneciğim. Çok güzel ama Efe. Alsana annem oyuncağını.
Almayacağım.
Aa Efe çok ayıp annem. Sen istemedin mi oyuncak? Bak getirdim işte. Al bunu.
İstemiyorum ya.
Efe. Tamam o zaman Emir'e vereceğim ben bunu.
Onu da veremez.
Anneciğim hem istemiyorsun hem veremezsin diyorsun. Efe yapma öyle. Aa, ne yaptın öyle Efe? Bir daha sana oyuncak almam ama bak. Çabuk onu al hemen yerden. Efe diyorum sana. Onu yerden alıyorsun hemen. Efe onu alıyorum yerden, bir daha sana oyuncak vermiyorum. Bir daha da sana oyuncak yok anneciğim. Duydun mu beni Efe? McDonald's'tan yemek de yok bir daha. Emir'e vereceğim ben bunu. Al Emir senin olsun.
Ona da veremezsin.
Verdim işte. Verdim, onun artık o. Efe bırak kardeşinden onu. Efe. Efe ne oluyor sana bugün böyle? Niye attın onu yere? Çok ayıp anneciğim, çok ayıp. Bir daha böyle yaparsan kalbimi kırarsın. Şimdi al onu, bir daha yapma öyle. Bir daha yapma öyle, tamam mı anneciğim? Al onu, aferin benim akıllı oğlum, al. Al. Aferin. Tamam. Al sen de al. Kardeşin oynasın mı Efe?
Hayır.
Oynasın annem.
Oynasın tamam.
Aferin, aferin oğlum. Aferin anneciğim. Emir oynasın. Bak çok sevdi. Sen de telefonunu al. Al. Hadi bakalım.